Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Eyvallah. İyiyiz. Ne olsun? Nasıl gidiyor? İşler iyi mi?
İşlerimiz normal, iyi devam ediyor.
Normal. Kaçta başlıyoruz çalışmaya?
Sabah 6.30'da başlıyoruz.
Sabah 6.30'da başlıyoruz. Oo.
7'de kazanlarımızı açmış bulunuyoruz.
Tamam.
Ondan sonra 650 kişilik yemek kişilere yemek veriyoruz.
Her gün çıkıyor. Kaçta servis başlıyor bizim?
Başkanım saat 6.30'da başlıyorlar. Saat 10'a kadar.
Evet, evlere servis.
Evlere saat 11'de buradan araçlar başlıyor dağıtmaya.
11'de başlıyoruz.
Saat 2, 2.30'a kadar.
Kaç ekibimiz var?
3 ekibimiz dağıtıyor.
3 ekibimiz dağıtıyor.
Cunda'dan Altınova sahile kadar.
Kaç saatte bitiriyoruz?
11'den 2.30-3'e kadar sürüyor başkanım.
2 öğün yemek veriyoruz ama değil mi?
Tek öğün yemek veriyoruz. 2 kap.
2 kap, tek Bir öğün, tamam.
Bir öğün 2 kap yemek veriyoruz başkanım. Ekmeğiyle beraber.
Yetişebiliyor mu o süreçte insanlara? O 11'de başlayıp 2'ye kadar 3 saatte yetişiyor mu?
Yetişiyoruz başkanım. 3 rut olduğu için yani bir rut Ayvalık merkeze gidiyor. Bir rut Cunda ve Armutçuk tarafına. Diğeri Sarımsaklı ve Altınova istikametine gittiği için.
Tamam. Nasıl, lezzetli mi yemeklerimiz?
Lezzetlerseniz. Bugün mesela kuru fasulyemiz var. Kuru fasulyeyle bulgur pilavı yaptık bugün.
Çok güzel. Bize de ikram edecek misin?
Tabii size de mutlaka bir lezzetini Tadına bakarsınız.
İyi bir tadına bakalım. Sağ olun. Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Geldiniz başkanım. İsterseniz bir içerilerinde bir dolaşalım sizler.
Bir dolaşalım, dolaşalım. Soğuk hava nasıl?
Soğuk havamız güzel, bağış etlerimiz geliyor. Oraya asıyoruz, sonra işliyoruz. Buyurun. Burada kuru bakliyatlarımızı muhafaza ediyoruz.
Tamam.
Burada, buyurun isterseniz. Bağış gelen etlerimiz.
Çok güzel. Etli yemek haftada kaç kez çıkıyor?
Haftanın 3 ya da 4 günü etli yemeğimiz çıkıyor başkanım.
Yani 7 günün 4 günü etli yemek.
Evet başkanım.
Sebze yemeği yapıyoruz mesela. Ondan sonra et, kıyma koyuyoruz yemeklerin içine bazı.
Vatandaş da ya böyle yönlendirme yapabiliyor mu? Hani şunu çıkarın, bunu çıkarın şeklinde talepler geliyor mu vatandaşlardan?
Ya talep olursa değerlendiriyoruz. Dağıtan arkadaşlara talepler oluyor başkanım.
Değerlendiriyoruz. Tamam.
Onları da değerlendiriyoruz. Onlara göre yemek çıkartıyoruz.
Tamam.
Yani genel olarak
Ama hiç kimse gelip buradan almıyor. Herkes herkesin evine servis yapıyor.
biz evlerine kadar dağıtıyoruz başkanım.
Sağ ol. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Bir tadına bakarız artık ya.
Tabii, buyurun. Etlerimizi, sebzelerimizi doğruyoruz.
Hazırlık yapıyorsunuz, donduruyorsunuz.
Hazırlık. Şurada mesela etimiz. Şurada göstereyim ben size bağışta.
Pardon, buyurun.
Pardon. Doğruyoruz, haşlıyoruz, muhafaza ediyoruz. Sonra da yemeğe daha kolaylık oluyor. Hem de daha çabuk pişmiş oluyor.
Çok güzel.
Başkanım buyurun, biz hemen hazırlayalım.
Hadi buyurun arkadaşlar. Bu arada şunu da belirtmek isterim ki Ayvalık Belediyesi olarak aslına bakarsanız bu aşevi bağışçılarımızın, aşevine bağışçılarımızın ciddi bir desteği var. Bu destekle yürüyoruz. Örneğin Mesela belediye olarak şu ana kadar doğru düzgün et aldığımız yok. Daha çok hep bağışçılarımız burada aşevinde bu yemeğin, bu kazanın kaynadığını bildiği için sağ olsun bağışçılardan, hayırsever insanlardan aşevine ciddi destekler var. Bu anlamda da bağış yapan hayırsever dostlarımıza, insanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Onların destekleriyle de bu kazanlar kaynamış oluyor. Bugün belediyemizin aşevine habersiz bir şekilde geldik. Arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Neler yaptıklarına bir bakmak istedik. Beraberinde de bugün 650 kişinin evine giden yemeğinde kontrol ettik. Tadına baktık. Öğlen yemeğimizi burada yemiş olduk. Emeği geçen arkadaşlarımıza da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aşevimiz ciddi anlamda büyümeye devam ediyor. Ayvalık Belediyesi Aşevi. Şimdiye kadar baktığınız zaman Ayvalık Belediyesi'nin desteğinin yanında ciddi anlamda da bağışçı, hayırsever insanların da desteğini alıyoruz aşevimize. Bu anlamda da tüm hayırseverlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine onların destekleriyle de aşevimizin daha da büyüyeceğine de inanıyorum. Şimdiden kendilerine de herkese teşekkür etmek isterim.